Hemen ardından Harrington Cup'ın altında yine kronolojiyle beraber devam eden ve Fenerbahçe'nin bence tarihinde bir reset atıldığı, bir dönüm noktası olduğu bin dokuz yüz otuz iki senesindeki Kuş Dili binasının yangınıdır. Yani bu, bu her ne kadar çok acı e, ve üzücü bir durum olsa da bana göre dediğim gibi Fenerbahçe'nin tekrar toparlanıp yeniden doğduğu bir noktadır. Bu yangında dikkatimi çeken ve beni gururlandıran en önemli detaylardan bir tanesi de öncelikle yangın sonrasında bütün Türkiye'nin, sadece Fenerbahçelerin değil, bütün Türkiye'nin tek vücut olup Fenerbahçe Kulübü'nün yaşamış olduğu bu zorluğa karşı direnişi gerek maddi gerek manevi olarak sağlıyor olmasıydı. Ama en önemlisi de şuydu galiba. yedi Haziran bin dokuz yüz otuz iki tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde Ulu Önder Atatürk'ün Fenerbahçe'nin yaşamış olduğu bu zor ve elim yangına hem maddi hem manevi elini uzatıyor olması ve bunun da bir gazeteyle tüm Türk halkına ulaşıyor olmasıydı. İşte o da beni şuna itti. Bir şey kullanmam lazımdı. Bir, bir obje kullanmam lazımdı ki bunu bir görselle anlatabilmem gerekiyordu. Çok duygusal olmalıydı, çok saf olmalıydı. Çocuğa indim. İşte o yüzden esere baktığınız zaman yangın ve o hikayenin ortasına odaklanan gazeteci bir çocuk duruyor. İşte o gazeteci çocuk yedi Haziran bin dokuz yüz otuz iki tarihli gazeteyi elinde tutuyor. Ve o gazetenin üzerinde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün beş yüz T L Fenerbahçe Kulübü'ne teberrü ettiği, bu yardımı hiç düşünmeden yaptığını gösteriyor. Tüylerimi diken diken yaptı bu arkadaşlar ve bunu paylaşmak zorundaydım.
Vakt-i Fener, tarihin sanatı.